Şöyle yaparsak. Evet, herkese yeniden merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bu herhalde bu videoyu kaçıncı çekişim oldu tekrardan bilmiyorum. Bir türlü istediğim gibi çekemedim. O yüzden şimdi yeniden tekrardan en baştan çekiyorum. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben İlkdoğu, farklı bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber yedi sene önceki İlkdoğu'nun günlüğünü okuyacağız. Yani kendi günlüğümü okuyacağım. Niye böyle bir video çekmek istedim ben de bilmiyorum. Bir anda aklıma geldi ve whoop, kendimi kameranın karşısında buldum. İşten de bugün çok, çok böyle geç gelmediğim için dedim ki ışık açısını eğer problem etmezseniz videomuza geçebiliriz. Ben de dedim ki ışık açısını eğer benim güzel takipçilerim sorun etmezse bence bu videoyu çekebilirsin dedim. Hadi o zaman başlayalım. Ben günlük çekmeye, e, günlük çekmeye diyorum. Günlük yazmaya nasıl başladım? Öncelikle size ondan bahsedeyim. Camideki hocam sayesinde Fatma hocam, ona buradan sonsuz sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Din bilgimin hepsini aslında o hocama borçluyum diyebilirim. Caminin bittiği gün e, öğretmenimiz bize bu şekilde bir defter ve bir tane de bunun kahverengi bir kalemi olması lazımdı. Ondan dağıttı ve bilmiyorum, bu defter benim aşırı fazla hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti o dönem. Ne yapsam ne etsem bir günlük yazasım tuttu ve o günden sonra hep yazdım. Ta ki son senelerde böyle çok fazla eskisi kadar yazmıyorum. Bunun da sebebi belli bir yaştayım zaten ve kendi sorunlarımı kendim çözebildiğimden beri eskisi kadar yazma ihtiyacı duymuyorum. Ama o zamanlardaki kalbi kırık İlkdoğu diyeyim artık, sürekli yazıyordu, yazıyordu, yazıyordu. Sanki bir yazarmış gibi sürekli sanırım yazıyordum. Son yıllara göre çok fazla yazmasam da hala da derdim olduğunda yine günlükle paylaşırım. Yani günlük sanki yanımda olan bir arkadaşımmış gibi düşünün. Ve günlük yazmayı çok seviyorum. Eğer daha önce yazmadıysanız kesinlikle yazın. Seneler içerisinde okuyunca çok fazla değiştiğinizi göreceksiniz. Yani en azından benim için böyle oldu. Hadi başlayalım. İlk sayfasını sizlere şöyle açmak istiyorum. Bu şekilde ne yaşarsan yaşa ama hayata karşı hep güçlü ol. Her şeye rağmen umudunu kaybetme. Hmm, umutlarımızı kaybetmişiz sanırım biraz. Her şeye rağmen gülümse, içindeki ışık ortaya çıksın. Şöyle bir şey var. Bakın çok tatlı değil mi? Bunu çok seviyorum. <laughs> Bayağı güzel yapmışım. Tabii kalp kırıklığı ve mutluluk da aslında iç içe. Biraz da aslında felsefi bir yönüm varmış o zamanlar, onu fark ettim. Hayat, üzüntüler, sıkıntılar, gülmek, ağlamak, heyecan, mutluluk, üzüntü ve duygular demiş. Bak sen on beş yaşındaki İlkdoğu'ya senin. Aslında tam on beş değilim ya, on dörtüm galiba. on dördüm, on dört sanırım. Evet, yirmi beş Ağustos Salı iki bin on beş. Hayat nedir? Hayat üzüntüler, bakabilirsiniz bu arada. Gerçekten öyle yazmışım. <laughs> Gizli saklı yok bizde. İlkdoğu'nun kanalındasınız. Her şey burada ortak yani. Sizinle paylaşıyorum. Bakın bu şekilde yazmışım. Hayat nedir? Hayat üzüntüler, sıkıntılar, mutluluk. Peki mutluluk nerede? Şu lafımı asla unutmam. Mutluluk anlık, gülümsemek ise sonsuz. Ama o an için sonsuz olduğumuzda, ha, sonsuz mutlu olduğumuzda o an hep öyle olmak isteriz.
Bu gerçekten konser var. Neyse, bunu sonra konuşalım. Gülmek, eğlenmek ama öyle olmaz. Her an mutluluğun ardından üzüntü gelir kapınızı çalar. Aslında lafım şu, mutluluk anlık, üzüntü ise sonsuz. Her şeyle üzülür insan. Mesela kıyafet giyersiniz, süslenirsiniz ama biri beğenmez. İşte o an hep üzülürsünüz, kalbiniz kırılır ama yarın geçer. yirmi altı Ağustos'ta büyük ihtimalle yaz günü herhalde kıyafet giymişim ve biri beğenmemiş ama kim beğenmemiş onu gerçekten şu anda bilmiyorum. Ee, o yüzden neden böyle bir şey yazdım onu da bilmiyorum. Yazmışım ama böyle kafama estiği gibi de yazardım. O yüzden pek bir anlam aramamak lazım. Ergenlik dönemleri diyelim yani. Bu arada ben sakin bir ergenlik dönemi geçirdim. Bazı çocuklar bunu çok stresli, çok e, kaba bir şekilde atlatanlar da vardı. Çevremdeki arkadaşlarımda da gördüm. Bazı hiperaktif çocuklar çok sert atlatıyorlardı ama ben çok şükür sakin bir dönem olarak atlattım diyebilirim. Şimdi aradan okuyalım istiyorum. Çok heyecanlı. Rastgele açtım. Bakın. Bir tane şöyle. Ne bu büyüdüğüm an? Yalnız kalıp ayakta kardeşimle durmak mı? Hatırlıyorum bunu ya. Tek başıma sanırım doktora gitmiştim ve bu da benim için çok büyük bir andı. E, saçma demeyin. Şöyle diyeyim size. İçine kapanık bir çocuktum ve benim için bazı şeyler yapmak çok zordu gerçekten. En basitinden tek başına doktora gitmek de beni çok fazla korkutan bir olay, bir eylemdi. Ama burada tek başına doktora gitmişim ve büyük ihtimalle göz doktoruna gittiğimi hatırlıyorum. Bu bile benim için ne kadar büyük bir şey, varın gelin gerisini siz düşünün. Ee, bunu ancak gerçekten içine kapanık bir çocukluk geçirenler şu anda beni daha iyi anlar. Yeni yeni böyle hayata adım atmak bazen bazı çocukları çok korkutur. O yüzden öğretmen olursam sanırım en büyük dikkat etmem gereken konulardan biri de bu çocuklarınızı kıyaslamayın, bu bir. İkincisi de her çocuk farklıdır. Üçüncüsü tekrardan çocukları kıyaslamayın. Onuncusu yine kıyaslamayın ya. Her çocuk gerçekten birbirinden çok farklı. Bu hem aile içerisinde geçerli bir durum bence hem de öğretmenler arasında da geçerli. Bunu belki bu videoyu beğenirseniz eğer bunun iki ve üçüncüsünde de yine buna biraz daha değinebiliriz. Çünkü bu konularda anlatmak istediklerim var. Ortaokul anılarım biraz can yakıcı olsa da bence birazcık ders niteliği taşıyan bir şeyler de olabilir sizler için diye düşünüyorum. Evet, o güne bir bakalım. Hangi günmüş o gün? üç Aralık Perşembe iki bin on beş. Hazır mısınız? Of of. Yine bir mutlu olduğumda sıkıntı gelip mutlu gülüşümü <laughs> alıyor. O mutluluk günün sonuna kadar sürse ne olur ya? Çok bir şey istiyorum. Bir anda çok mutsuzken mutlu oluyorum. Sonra tam tersi oluyor. Hayat, hayat, anlam veremediğim bir sürü sorular, cevaplar. Ya ne kadar çok şey böyle kendimi çok sorguluyormuşum ya, onu fark ettim. Bulamadığım tek yer insan. Dıştan göründüğü gibi değildir. İnsanın içi önemlidir. Ruh hali insanın gülüşünü, dış görünüşünü çok etkiler. İçe kapanık olma durumu ya da mutlu olarak konuşma durumu ama bazen <laughs> mutlu.
Bazen mutluluğu kendimiz yaratmamız bu gibi durumlar insana kendisine bağlıdır. Mutluluğu kendiniz yaratmalısınız. Şimdi şöyle diyeyim, bazı kelimelerim çok bölük pörçük ama o yaştaki bir çocuğu on dört yaşındaki bir kızla düşüneceksiniz pek de anlam aramamak lazım diye düşünüyorum. Devam edelim. Herhangi bir koşulda her şey bize bağlı. Her gün duygular farklıdır. İnsanın iç dünyası e, demişim. İnsanın iç dünyası başka. İnsanın iç dünyası. Bu kadar. <laughs> Ne yazdığımı kendim bile şu anda gerçekten bilmiyorum. Şu an başka bir sayfa açtım. dokuz Şubat Salı iki bin on altı. Bugün kardeşimin doğum günüydü. altı yaşına girdi. Babam kardeşime Samsung Galaxy Tab üç aldı. Bana da Casper V V on aldı. İnanamadım. Bu benim ilk telefonum. Mutluluk hiç ummadığım bir yerden gelebilirmiş. Bunu öğrendim. Çok mutluyum. Ne güzel, kendi adıma şu an çok sevindim ve hatırlıyorum. Ee, kardeşimin doğum gününde babam Berfin'e tablet almıştı. Şu anda her ne kadar kırık olsa da. Ve benim de ilk telefonum, ilk göz ağrım olan Casper V V on benim için çok önemli bir andı. Ee, çünkü çoğu arkadaşımın telefonu varken benim dokuzuncu sınıftayken telefonum olmuştu. Olsun, geç olmuştu ama sonunda olmuştu. Bunun için çok mutluyum. Çünkü telefonu şu yüzden istiyordum. Fotoğraf ve video çekmeyi inanılmaz fazla seven bir çocuktum. Ve bu yüzden telefonum olması benim için inanılmaz güzel bir şeydi. Babam kardeşime tablet aldı. Şemsiye almış bir de. Annem kardeşime okul ayakkabısı, siyah taşlı bir çorap almış. Ben de kırk dokuz parçalık Lego çay seti iki tane mavi top aldım. Mutluluğumu anlatacak kelimem ya ne kadar masum, ne kadar tatlı bir çocukmuşum ya. Şu an çok sevindim. Ee, ondan sonra şöyle bir bakalım, bakalım. Gülmeyi çok seviyorum, hem de çok mutlu oluyorum. Ama üzülmeyi, ağlamayı, acı çekmeyi hiç sevmiyorum. Ve nedense genelde üzülen taraf oluyorum. Keşke her günümüzü mutlu olarak geçirebilsek. Ben o çocuğun var ya, ben o çocuğun kalbini seveyim ya. Kendimden bahsediyorum. <laughs> Şöyle bir tane daha okuyayım. Kaç dakika olmuş? sekiz. Hadi son bir tane daha okuyayım. Beğenirseniz bu videonun ikincisi ve üçüncüsünü çekebilirim. Tabii bu sizin e, beğenmenize bağlı. Bakalım videoyu beğenecek misiniz? Bu seri hoşunuza gidecek mi bakalım. Evet, şöyle karışık bakmak istiyorum. Niye her şey zor olmak zorunda? Niye, niye, niye? Niye? Yeter. Sesimi duyan yok. İçimden bağırıyorum. Ya niye üzüldün sen acaba? Niye üzüldün sen? Evet, şöyle bir bakalım. dört Aralık Pazar iki bin on altı. Sanırım bazı şeyler bizim istediğimiz gibi gitmiyor. Herkesin kendine göre zaman zaman sorunları olur. Ee, hmm, saçımda kepek varmış sanırım. Hmm. Ben ise şu an saçım kepek kaynıyor. Birkaç gündür böyle uzun. Evet, bir dönem saçımda gerçekten çok fazla kepek vardı ama sonra sanırım e, Head and Shoulder'a geçtikten sonra kepeklerim gitti diye hatırlıyorum. Çünkü o zamandan beri sürekli bu şampuanı kullanmıştım. Ama kötü görünüyor. Neyse, geçer herhalde. Belki stresten, belki şampuandan, bilmiyorum. Salı günü sunumum var. Hayatı anlatacağım. Bir nevi psikolojik konuya iki dakikalık sürem var. Aşarsam ya da kısa sürede Sıfır alacağım. Ne yapacağım? İnanın bilmiyorum. O kadar zordur ki her şey. Hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değildir. Birinci yazılılar bitti. Ama ben de bittim. Canım çıktı yüksek alacağım diye. Ne yapayım? Mecburdum. Kur'an'dan yüz almışım, matematikten yetmiş sekiz almışım, kimyadan seksen üç almışım, biyolojiden seksen bir tek tek de yazmışım bu arada. Biyolojiden seksen sekiz almışım, tarih doksan iki, coğrafya yetmiş, edebiyat yetmiş, din doksan iki, fizik yetmiş beş, İngilizce seksen altı, Kur'an quizinden yüz almışım, hepsinin ortalaması seksen beş. Tam ucu ucuna her şey ikinci sınava bağlı, eğer iyi olursa olmazsa vah vah demişim. Şimdilik böyle notlarım, Almanca ve dil anlatım açıklanmadı. Peki ikinci sınavları nasıl olacak? Yine çok çalışmam lazım. Of. Ne yapalım? Hayatımı kurtarmam lazım. Çalışmayana ekmek yok, çalış. Hmm. Yani doğru, çalışmayana ekmek yok açıkçası. Ee, o yüzden hangi yaşta olsanız olun çalışmanız lazım ve bir şeyler elde etmek istiyorsanız da emek vermeniz lazım. Çok sevdiğim bir söz var ki hiç kimse başarı merdivenine elleri cebinde tırmanmamıştır. Ya da şöyle düşünün, dümdüz bir yolda yürüyemezsiniz. Hayat inişlerle çıkışlarla doludur ve sizin bu inişleri çıkışları aşmanız kendinize bağlıdır. Güçlü olabilirsiniz şayet hayata karşı güçlü durabilirsiniz. Bu her yaş için geçerli. Hayatımın belli dönemleri güzel geçerken özellikle son dört senem durağan ve biraz kalp kırıklığıyla geçiyor. Bu her açıdan aynı. Kendi içerisinde mutsuzluklar yaşadım. Çevrede de aynı şekilde yaşadım. Aileme karşı çok mahcup oldum bir dönemde ama lise gerçekten çok güzeldi. dört sene mesela çok güzeldi. O yüzden şöyle düşünün. Hayatınızın her anında çok iyi olamazsınız ya da bundan on sene sonra her şeyin çok mükemmel olacağını kimse bana söyleyemez. Ancak ben böyle bazı şeyleri elimden geldiğince düzenleyebilirsem, çalışıp çabalarsam, iyi bir mertebeye gelebilirsem belki ilerideki yaşantılarım şu anki düşündüğümden daha güzel de bir yer olabilir mesela. Tabii ki herkesin bir hayali var. Belki benim çok güzel hayallerim var mesela. Bunları zaten birçoğunu biliyorsunuzdur. İnşallah ileride bir araba sahibi olabilirim. Bir evim olsun çok isterim mesela. Onu böyle rengarenk boyayayım mesela. Çok isterim. İnşallah bir gün bunlar da gerçek olur. Ama bunların gerçek olması için çalışmak gerekiyor. Birçok başarı hikayelerini dinlediğimde kimse bir anda bir servetin içerisine oturmuyor. Bu çok nadir olur. Ama çoğu insan yokluktan geliyor. Yokluk olarak yanlış anlaşılmasın. Herkes bir anda yükselmiyor yani. Birçok sıkıntılar, acılar çekiyor. Çoğu zaman bir kuru ekmeğe bile muhtaç olduğunuz zamanlar oluyor. Bunu yaşadığınız zaman zaten daha ileriye gitmek istiyorsunuz. Ben de bunu hayatımın bazı bölümlerinde benzer şekillerde yaşadığım olmuştu. O yüzden ben de elimden geldiğince çalışıp çabalayacağım ve ilerleyen yaşlarımı da Allah nasip ederse düşünüyorum, hayal kuruyorum. Eğer her şey güzel giderse ileride şu anki düşündüğümden daha güzel bir yaşantıya ailemi de bu şekilde sahip olabilirim diye düşünüyorum. Bakalım, çalışmayan ekmek yok, bu bir gerçek. Sonra son bir sayfaya bakalım. Şuraya yazdığım bir not. otuz Ocak Pazartesi iki bin on yedi. Güçlü olmayı, dik durmayı, pes etmemeyi öğrendim. Ailemi ezdirmem, her şeye rağmen zorluklara karşı direneceğim. Son sayfasını okuyalım mı? Oo, bayağı uzunmuş.
Ee, anladım. So- ha hatırladım. Anladım. Sonu yok. Yani sanırım şey o ara e, hangisi diziydi? Kırgın Çiçekleri mi dinliyordum? Böyle bir şey dinleyip bu şekilde kapatmışım. Evet. Hadi o zaman şarkıyı beraber söyleyelim mi? Anladım. Sonu yok yalnızlığın. Her gün çoğalacak. Her zaman böyle miydik? Bilmiyorum. Yani şu anda güzel söyleyemiyorum tamam yani. Şu anda zaten yorgunum, on saat kızılı dikelmişim falan. Şu an bu sesle söyleyemiyorum. Neyse ama anladınız o şarkıyı. Bununla yazmışım. Ee, o ara bir ara İstanbul'a gidip gelmişiz. Ee, ama orası da sanırım canım çok sıkılmış. Ve şunu yazmışım. Son e, yazdığım günlüğüme yazdığım son kelime şu. Buna şükür insan sahip olduklarıyla mutlu olmalıymış. Bunu çok iyi öğrendim. İlkdoğu Korkmaz deyip bu birinci günlüğü tamamlamışım. Bu yaşıma kadar kaç günlük yazdın diyeceksiniz. Eğer sanırım dört. Galiba dört böyle. üç senede bir günlük değiştirdiğimi hatırlıyorum. Evet, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. on beş yaşındaki on dört, on beş, on altı yaşlarındaki İlkdoğu biraz kafa karışıklığı, biraz sorumluluk bilinci içerisinde e, hayatın gerçekleriyle yüzleştiği bir dönemdi ve kabuğunu kırmaya başladığı bir dönemde. Matematik öğretmenimin bir sözü var. Bunu anneme söylemiştim. İlkdoğu kabuğunu kırmalı demişti. Çünkü ortaokulda çok içine kapanık bir çocuktum. E, böyle çok fazla arkadaşım yoktu. Aslında hiç arkadaşım yoktu. Size gerçeği söyleyeyim. Yani yalan söyleyeyim. Hiçbir arkadaşım yoktu. Bir tane arkadaşım vardı. Onu da bir gün kopya olayından sonra o arkadaşımı da kaybettim. Bu olayı merak ediyorsanız bu videonun ikincisini çekmemi benden isterseniz onu da size anlatabilirim ki ben şu anda çekmek bile istiyorum açıkçası. E, o yüzden bakalım bu videoyu beğenecek misiniz? Umarım beğenmişsinizdir. Farklı bir video ve güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Çok fazla anlamı aramamak lazım bence. Bazı kelimelerim çok saçma ama bazıları da çok olgunca yazılmış. Tamamıyla kapanık ve içe dön içine dönük olan bir çocuğun hayata karşı adım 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 atması sanki bu defterin içinde gizli gibi duruyor. on beş yaşındaki İlkdoğu'ya şunu söylerdim. E, hayatta ne yaşarsan yaşa, iyi ki de yaşamışsın ve iyi ki de bu defteri tutmuşsun. Şu an kendime bunu diyorum. Gerçekten iyi ki de bu defteri tutmuşum. E, bu benim için çok fazla değerli yani. Çok değerli. Bunu size anlatamam. E, o yüzden inşallah bu videonun ikincisini çekmemi isterseniz ve ben de çekerim. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok heyecan ve duygularla bu videoyu şu anda çektim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşünce de kendinize çok çok iyi bakın şimdilik. Hoşçakalın. Ay böyle bir konsept e, çok değişik oldu. İlk defa böyle bir video çekiyorum böyle kanalımı açtığımdan beri. Ve içinde bir heyecan da var. Hem sınav sonuçları açıklanıyor hem de YouTube kanalımızın iki yaşında olmasına az kaldı. yirmi iki Temmuz. Eğer iş yoğunluğundan unutmazsam inşallah o gün de sizlerle beraber paylaşabilirim. O zaman bir sonraki videomda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın şimdi. Hoşçakalın. Hadi bakalım. Herkese iyi geceler diliyorum.